Dark Bilgiler kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Antik Mısır İmparatorluğu'nda yaşamış Anubis tanrısından bahsedeceğiz. Anubis tanrısı kimdir? Nedir? Nelere hükmetmiştir? Kimlerin oğludur? Ve özel güçleri nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. İyi seyirler dilerim. Antik Mısır mitolojisine göre ölüm ve cenaze tanrısıdır. Set ve Neftis'in oğludur. Çakalların mezarlar etrafında dolaşması nedeniyle çakalbaşlı Anubis ölümle beraber anılır. Daha sonra Set tarafından öldürülen Osiris'i mumyaladığı için mumyalama tanrısı olmuştur. Görevi tüm ölüleri korumak ve yüceltmektir. Bu yüzden mumyalamayla görevli kişiler Anubis maskesi takarlardı. Ölen kişi diğer dünyada yargılanırken Anubis ona yardım eder. Anubis diğer dünyada ölülerin koruyucusu ve ölüler kentinin efendisidir. Anubis Antik Mısır tanrıları arasında en saygın olanlarındandır. Ölüleri tekrar hayata döndürme gibi bir özelliği de olduğu sanılmaktadır. Yüzünde bir çakal ısırığı vardır. Kutsal mumyalayıcı olarak da bilinir. Anubis çoğunlukla yeraltı tanrısı olarak tanınsa da Set'in elindeki ölümünden beri Duat yani yeraltı veya diğer anlamıyla öbür dünya Osiris yönetmektedir. Anubis ölüler dünyasında bir bekçidir. Anubis'in çakalbaşlı olma sebebi ise mezarların etrafında çakalların olmasıdır. Mezarlar da Anubis'i ilgilendirdiğinden çakalbaşlı olarak tasvir edilmiştir. Anubis'in izi neredeyse tüm mezarlarda görülür. Antik Mısır inancına göre Anubis'in mezarları koruma gücüne sahip olduğu bilinmektedir. Bu yüzden mezarların girişine mezarları korusun diye Anubis heykelleri konulmuştur. Terazisinde ölünün ruhunu temsil eden kalbiyle adaletin tanrıçası Maat'ın tüyünü tartar. İyi birinin kalbi tüye karşı hafif gelir ve ölünün ruhunu gökyüzüne bir daha doğması için gönderir. Eğer kötülük yapmış biri ise tüy hafif gelir ki bu durumda o kişinin ruhu yeraltı ülkesine yılanlara gönderilir. Bu da sonsuz bir azap demektir. Anubis en çok bilinen Mısır tanrılarından biriydi. Doğruluk tüyüne karşı ölünün yüreğini tartarken Anubis ahirete kimin gideceğinin kararını verme konusunda Osiris'e de yardım ederdi.
Anubis'in rolü ölüye yer altında rehberlik etmekti ve bu ona Mısırlılarda özel bir önem ve ilgi vermekteydi. Yeryüzündeki hayattan çok onları ilgilendiren yeraltı tanrısı olan Osiris'in diyarındaki sonraki yaşamdı. Anubis'e bütün bu ölümlerinde temiz olarak yargılanmak isteyenlerden dolayı saygı duyulurdu ki diğer dünyaya rahatça gidebilsinler. Kalbi doğruluk tüyünden daha hafif ya da eşit olarak tartılan kişi yeraltı dünyasında Osiris'e sunulurdu. Ek olarak Anubis bedenin çürümesini engelleyen mumyalamanın mucidi olarak bilinirdi. Mumyalanan bir Mısırlı'nın ruhu yargılanır yargılanmaz daha önceden içinde bulunduğu bedene tekrar girebilirdi. Anubis eğer orada vücudu korumazsa kurtuluş ve dolayısıyla ahiret olmazdı. Anubis'in tasviri. Anubis çoğunlukla bir çakalın ya da kurdun siyah başı ile insan formunda tasvir edilirdi. Bu özellik mezarlık çevrelerinde dolaşan birçok vahşi köpeğin temsili olmalıydı. Bunlar mezarlıkların resmi olmayan gardiyanları olarak belirtilmişlerdir. Daha sonrasında ise köpek başlı Anubis'le bağlantıları kurulmuştur. Anubis genellikle uzun adım atmış ya da ayakta durmuş şekilde canlandırılırdı. Fakat bazen yere uzanmış ya da çömelmiş tam bir hayvan formunda gösterilirdi. Yine siyah renkte olarak Mısır tapınaklarında bulunan tanrıların heykellerini içeren tapınak olan Naos şeklinde bir tabutun üzerine eğilmiş vaziyette olabilirdi. Anubis'in adı geçiş kapısına hükmeden tanrı veya karanlıkların tanrısı olarak da bilinirdi.